Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bugün on dokuz Temmuz beşinci gündeyiz. Ultra Hız Paragraf kampımızda. Kitabımız bir tarafta bizi bekliyor, ödev kitabımız, kamp kitabımız, bir tarafta da videomuz bekliyor. Hemen geçeceğiz ama dün sınav sonuçları açıklandı. Şükürler olsun, mükemmel dönüşler var. Tabii ki hocam seneye bıraktım diyenler, mezuna kalacağım diyenler illaki olacaktır. Ama gelen mesajlarda arkadaşlar otuz yedi doğrular, otuz sekizler, otuz dokuzlar, kırklar havada uçtu. Gerçekten bu bizi her sene olduğu gibi, her sınav sonucunda olduğu gibi bir gaza getirmedi değil. O gazla şimdi başlayacağız ama tekrar tekrar yani iyi sonuçlar alanları kutluyoruz. Başarılar diliyoruz inşallah bundan sonraki hayatlarında. Yani istediği sonuca ulaşamayanlar da şimdiden bugün itibariyle güzel bir program yapsınlar. Hiç önemli değil. Bir seneden hiçbir şey çıkmaz çünkü gerçekten hayatınız boyunca, bütün ömrünüz boyunca yapacağınız bir işe ilk adım atacaksınız. İlk adım atıyoruz. Doğal olarak sizden ricam doğru tercihler, güzel yerler olsun. Yani hiç böyle illa işte gireyim de yeter hocam, gideyim yeter, üniversite okuyayım yeter mantığı lütfen olmasın. Dediğim gibi istediği yer olmayanlar da bir sene şöyle adam akıllı yüklensinler. Bu harcayacakları bir sene, hani belki hocam bir sene daha gitti ömrümden gibi düşünecek ama harcayacakları bir sene onların müthiş bir hayata hazırlıyor olacak. O anlamda içleri çok rahat olsun onların da. Moral bozmaya gerek yok. Hepimiz bu yollardan geçtik. Peki hocam uzattın hocam. Başla dersine. Ultra Hız Paragraf kampında beşinci günde hangi soru tarzını konuşacağız? Tabii ki ulaşılabilir, çıkarılabilir. Aman ya Rabbim, bu sayfa geçişi nedir hocam bu artistlik? Ulaşılabilir, çıkarılabilir soruları. Bana bir metin veriyor adam. Soruyor, bana soru soruyor. Dikkat. A, B, C, D'ler var. Şıklar olmazsa olmaz. Doğru bir soru yazalım. Bak şimdi A'dan E'ye kadar seçenekler veriyor. Çayımızı alalım hocam, arkamıza bir yaslanalım. Şimdi acele etme. Daha önceki videolarda söyledim, lütfen buradaki soruları çözme. Sadece nasıl çözüldüğüne otur, yayıl, şöyle bir bak hocam. Adam sana A'dan E'ye şıkları veriyor. Benim vatandaşım şunu yapıyor. Bak buradan başlıyor çok güzel, sona kadar bir gidiyor. Giderken böyle çok da sağlıklı gitmiyor. Ortalarda bir yerde amcası aklına geliyor, şurada teyzesi geliyor, şurada arkadaşı geliyor, burada amcası geliyor falan. Yani metni okurken kafada neler neler dönüyor. Metin biraz da uzunsa gitti, gittik hocam. Orada bir duruyor, düşünüyor, burada bir kızıyor falan, bir sayıyor, sövüyor, sonra tekrar başa dönüyor. Ulan neredeyim ben, bir daha okuyor falan. Şunu okuyor üç beş dakikada gitti. Zihin durmuyor, çalışıyor. Doğal olarak ben diyorum ki gelin burada bir numara yapalım ya. Olumsuz soru köklerinde yaptığımız gibi. Önce seçenekleri bir okuyalım. Bana adam beş tane seçenek vermiş. Diyor ki atıyorum Ceyhan olsun bu sorumuzun cevabı. Yazdığım şu sorunun cevabı Ceyhan olsun. C'ye ulaşılabilir mesela. Ya ben önce seçenekleri okuyacağım için bunlardan bir tanesi de ulaşılabilir olacağına göre, çıkarılabilir olacağına göre, yani doğru cevap olacağına göre önce ben bazı anahtar kelimeleri belirleyip cevabı cebime bir koyayım. Sonra metni okurken sonda olur, ortada olur, başta olur, her yerde olabilir. Ulaşılabilir, çıkarılabilir de metni bir kere baştan sona okuyabilirsiniz, hiç sorun değil. Ama nerede yakalayacağınız belli olmaz. Çat diye görürsünüz şurada. Ya ben bunu Ceyhan'da okumuştum. Cevaba gidersiniz. Yani önce metni okuyup buradaki kelimeleri şıklarda görüp de iki şık, üç şık arasında kalmaktansa önce seçeneği okuyalım. Seçeneklerden herhangi birini görür görmez çat diye cevaba gidelim. Yeryüzünün en net, en nesnel taktiğidir bu. Ulaşılabilir, çıkarılabilir sorularından önce seçenekleri okuyacağız, sonra da parçaya gideceğiz. Hadi başlayalım mı hocam?
Gelin Allah aşkına şunun bir hakkını verelim hocam. İlk soruyla karşınızdayım. Soruyu şöyle bir ortalayayım hocam güzelce. Ha tamamdır eyvallah. Başlıyoruz. Hangisine ulaşılabilir? Lütfen soruyu çözmeyin. Benimle birlikte gidin. Sorunun çözülüşüne bakın sadece. Ulaşılabilir. Bakın soru kökünü kesinlikle yuvarlak içine alın ya da altını çizin. Bir şey yapın olur mu? Soru köküne lütfen dikkat çekin. Şu an hep gözümüz orada bak. Gözümüz hep burada. Devam. Hayvan besleyen kişilerin devamlı ilgi göstermeleri beklenir. Devamlı ilgi göstermek. İlgi kavramı sadece insana yönelikmiş gibi sınırlandırılmamalıdır. Sınırlandırmamak. İlgi gören canlıların gelişimi her zaman olumluya dönük olmuştur. Her zaman olumlu. İnsanlar hayvanlarına ilgi gösterdikçe ilgi olan inançları güçlenir. İnançlarının güçlenmesi. İlgi gösteren her canlı, gösterilen her canlı mutlaka olumsuz şeyler de yapacaktır. Olumsuz şeyler. Bakın sadece seçeneklerdeki anahtar kelimeleri belirlemem on on beş saniye gibi bir süremi aldı. Net. Sadece anahtar kelimeleri belirledim. Şimdi hiç durmuyorum. Metne geçiyorum. Görür görmez cevabı yapıştırıyorum. Bakalım nerede yakalayacağız. İlgi sadece insanoğlunun bir ihtiyacı mıdır? Yoksa başka canlılar da bunu bekler mi? Bu soruya en güzel cevabı hayvan besleyenler verebilirler. Bir kedinin sırtını okşadığınızda gelen mırıltıları duymamışsanız, bir köpeğin başını okşarken salladığı kuyruğu görmemişseniz ilginin sadece insanların beklediği bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Yani ilgiyi sadece insanlar beklemez. Sınırlandırma, çerçeveyi çizme. Doğru cevap Bursa Allah rızası için. Bak gayet net. Şimdi hocam bu videoyu hiç izlemedin. Senin nasıl çözeceğini ben sana söyleyeyim. Bak. Net ya net bak böyle gidiyor bak. İlgi sadece insanoğlunun bir ihtiyacı mıdır yoksa başka can... Oku önce metinle başlıyor adam bak. Hata bir. Önce metinle başlıyor. Bunu bekler mi? Bu soruya en güzel cevabı hayvan besleyenler verebilirler. Bir kedinin sırtını geçiyor böyle hızlan. Şu arada gereksiz bir geçiş var burada. Alakasız bir şey atlıyor. Evet tamam. Hayvan besle... Ulan hayvan beslemek burada vardı. Dursun bir Allah aşkına adına dursun. Bursa ilgi kavramı. Ulan ilgiyle başladı zaten. Bu da dursun. E gitti. Bu öğrencinin artık çözmesi mümkün değil bunu. İki şık arasında daha bismillah. İki şık okudu arasında kaldı ikisinin. Yani Ceyhan'la Denizli okusa <laughs> hak getir. Hepsi arasında kalacak. Hani buraya bir F yazsam şu an uydursam onun da arasında kalacak. Orada da kalacak. Yani siz metni okuyorsunuz. Metindeki anahtar kelime oyunu şıklara dağıtılıyor. Yani kısacası oyuna geliyoruz hocam. Kandırılıyoruz. Bunun önüne geçmemiz lazım. Önce seçenekler. Saniyesinde cevaba gittim. Uzattın hocam. Allah aşkına gel diğer soruya. Bakalım buradan olacak. Yine ulaşılabilir. Aldım yuvarlak içine. Eyvallah hocam. Okuyorum bak. Soru çözümünün getirileri öğrencinin hazır bulunuşluğuna bağlıdır. Hazır bulunuşlu. Geç. Soruyu çözen kişi işinin ehli ise kaliteli sorular çözecektir. İşinin ehli. Eyvallah. Soru çözümleri doğru kişiyle yapılırsa fayda sağlar. Doğru kişiyle soru çözümü yapmak. Soru çözümünde en önemli nokta soru kökünü okumaktır. Soru kökünü okumak. Soru çözümleri her zaman öğrenci için yeterli olmuştur. Yeterli olmak her zaman yeterli olmak hatta. Tamam güzel harika. Aklında bir ya da ikisi kaldı. Rahat ol. Bir ikisi hepsi aklında değil. Okurken canlanacak gözümde artık bunlar. Hadi başlayalım.
Soru çözümünü işin içinden birinden dinlediğinizde çok ciddi yol alabiliyorsunuz. İşin ehli ise kaliteli soru demiş. Yol almak demiyor. Bursa'ya ulaşamıyorum şu an için. Buradan ulaşamam. Seçenekler nasıl elenir? Hangi soruya nasıl yaklaşılır? Doğru cevaba nasıl ulaşılır? Gibi birçok sorunun cevabını bu tarz soru çözümlerinde bulabilirsiniz. Bu çözümleri alışkanlık haline getirdiğinizde ise artık izlediğiniz kişi gibi soru çözdüğünüzü göreceksiniz. Ha bak ne diyor adam sana? Diyor ki soruya nasıl yaklaşılır? Nasıl elenir? Doğru cevaba nasıl ulaşılır? Yani hocam işin içinden biri, işin ehliyle yaparsan diyor. Bunları bunları kazanırsın. Sana fayda sağlar. Ceyhan benim doğru cevabım. Eyvallah hocam. Devamında neler var? Soru çözümü kendi içinde dinamikleri olan ve bu dinamikler fark edildiğinde öğrenciyi çok iyi yerlere getiren bir eylemdir. Eyvallah. Diğer seçenekler yok hocam, yanından bile geçmemiş. Ha zorlarsam bulurum. Zorlarsam ya şu sanki Ceyhan, bu sanki Denizli, bu sanki Edirne. İşte sınavda yaptığımız şey bu hocam. Lütfen Allah aşkına şu taktikleri iyice oturtalım. Hiç kimseye de kulak asmayalım. Kafalar rahat olsun. Yıllardır anlattığım taktikler bunlar. Bu taktikleri oturup da uydurmadım. O da ayrı bir konu. Tamamen Ö S Y M'nin çıkmış bütün sorularını karşıma aldım. T Y T, A Y T, K P S S, L G S, M S Ü, ALES, D G S sınav ayırt etmedim. on sorunun dokuzunda, hatta dokuz buçuğunda rahat, on sorunun dokuzunda diyelim, garantiye alalım. Ne yaptılarsa işte ben size onu anlatıyorum. Doğal olarak gözünüz kapalı bu dediklerimi sınav sorularında uygulamalısınız. Şu an videoyu durdur, şu an videoyu durdur. Herhangi bir ulaşılabilir sorusuna bak. Yani taktiklerin tamamını çıkmış sorularda gözünüz kapalı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Uzattın hocam. Allah aşkına işine dön. Ne diyor hocam? Çıkarılabilir. E bir de çıkarılabilire bakalım. Çıkarılabilir biraz daha hani yorumsal bir soru. Onu söyleyeyim. Yani direkt tabii ki cevaba yine ulaşacağız ama çıkarılabilir biraz daha ulaşılabilirin ötesinde. Aynı mantıkla çözülecek yine. Buradan bir şeyler yorumlamamızı da isteyebilir. Ama mantığımız aynı. Hemen başlıyorum. Seçenekler uzun. Amaç, hedef, ortam gibi unsurlar birbiriyle uyumlu olduğu an kişinin çalışmaya başlamasına uzun bir süre var demektir. Yani unsurların birbiriyle uyumlu olması falan. Bir şeye başlamak için kişinin kendini hazır hissetmesi tamamen dış etkenlere bağlıdır. Tamamen dış etkenler. Hedefler için en uygun zaman ilk zamanlardır. İlk zamanlar kişi hedef değişikliği, amaç ve daha birçok unsur nedeniyle bir işe girişmekte zorluk yaşayabilir. Zorluk yaşamak, amaçları için harekete geçmek isteyen bir kişi hedeflerini sabit tutmalıdır. Hedeflerini sabit tutmak. Şimdi arkadaşlar bu sorularda en önemli adım seri bir şekilde anahtar kelime belirleme. Sınavda şunu yaparsanız bu da hatadır. Şimdi ben şıklardan gidin diyorum ama şöyle de yapın demiyorum. Amaç, hedef, ortam gibi unsurlar birbiriyle Adana. Hmm. Çalışmaya başlamasına uzun bir uzun süre var. A, amaç, hedef, ortam, amaç, amaç, hedef. Hmm. Bu ne? Bu ne Allah'ını seversen? Yani önce şıkları okumak bu demek değil. Ya da Ceyhan mesela. Hedefler için en uygun zaman ilk zaman, ilk zaman. Hakikaten ya ilk zamanlar. Vallahi doğru ya. İlk, tabii canım ilk. Bitti, bu ne? Rezillik bu. Böyle değil. Bakın çok seri okuyorum arkadaşlar. A'dan E'ye giderken böyle otomatik bir şekilde kimseyi dinlemeden tak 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 gidiyorum. on on beş saniye içerisinde bakın on on beş saniye içerisinde artık seçeneklerde anahtar kelimeleri tespit etmiş olmalıyız. Hızı burada kazanmalıyız. Hocam ben şimdi bir dakikada yapıyorum, sorun değil. elli dakikada yap. Ama şu an rahat git hocam. Sınava doğru yavaş yavaş artık pratikleştiğini göreceksin. Şu an bunu yaptım hocam ben. Devam ediyorum. Bakın nasıl ulaşacağız cevaba inşallah. Hadi başlayalım hocam.
Amacın belli, ne istediğin belli ve ortam her şeyle senin hazırlanmanı bekliyor. Eyvallah hocam. Yapacağın tek şey istemek ve çalışmaya başlamak. Kendini hazır hissetmek için en uygun anın gelmesini bekliyorsun. Ama bu an hiçbir zaman gelmiyor. Kendini hazır hissettiğin an ise mutlaka bir şeyler çıkıyor ve sana engel ol. Mutlaka bir şeyler çıkması, engel olması, zorluk yaşamak benim doğru cevabım Denizli. Ya kurban olduğum vallahi billahi soru bu ya. Vallahi soru bu ya. Yemin ediyorum öyle bir zevk alıyorum ki arkadaşlar bu soruları çözerken. Çünkü ya gidiş bu ya. Mantık bu. Soruyu böyle çözersen olay bitiyor. Ama yok hocam ben illa soruyla cebelleşeceğim. Altını satır satır çiziyor adam. Altını çizdi tamamını. Gitti burada bir buçuk, bir buçuk dakika. Rahat. En baba öğrenci bir buçuk dakika yedi burada. Adana çiziyor çiziyor buradan bir şey yıldız geliyor buradan bir tane o yıldız patlıyor kayıyor falan böyle. Sonra Bursa'ya geçiyor buraya bir yıldız çiziyor bu yıldız da kayıyor falan. Ceyhan'a geliyor ilk zaman zamanı çiziyor bir şeyler yapıyor falan burada. İşte Göbekli Tepe falan falan bir şey. Yani neler neler ya. Adam burada coşuyor ondan sonra on dakikasını ayırıyor bu soruya gitti. Yetiştire yetişmez böyle giderse yetişmez. Allah aşkına nokta atış yapalım hiç korkmayalım. Bunların tamamı çıkmış soruların özü hocam. Mecbur böyle gelecek, mecbur böyle olacak. İçiniz çok rahat olsun. Tamam, sıkıntı yok. Kaç sorumuz kaldı? İki tane tadında sorumuz var hocam. E o zaman hadi hakkını verelim. Bakın bu soru bize ne diyor? Hangisi çıkarılabilir? Tamam hocam biz hangisinin çıkarılacağına bakalım. Önce seçenekleri bir okuyalım. İnsanın kendini genç hissetmesi için nedenleri olmalıdır. Ha, genç hissetmek tamam. Doğayla içli dışlı olmak insana güzel şeyler kazandırır. Doğayla içli dışlı olmak, doğa insanın gençleşmesinde en önemli etkendir. En önemli etken doğa. Çocukları büyütmek için birden fazla yer olabilir. Tamam, büyütmek için birden fazla yer. Büyütmek diyelim ona. Çocuk büyütmenin en keyifli yanı onları doğada görmektir. Doğada görmek. Güzel yani doğa muğa bir şeyler aldık. Ya bir şeyleri cebe koyduk. Eyvallah hocam tamamdır o zaman devam edelim değil mi? Bahçe işleri insanı dinlendiren en önemli etkinliklerdendir diyor. E güzel. Ağaçları budamak, hayvanları sevmek, sebze ekip ürün almak gibi birçok iş sizi hayata bağlar. Tamam. Bu işlerle uğraştıkça gençleştiğinizi hissedersiniz. Ha bak şimdi insanın kendini gençleştirmesinin nedenleri olmalıdır diyor. Güzel ama gençleştirir falan. Ha, dursun o biraz dursun. Bu arada Ceyhan'da da doğa insanın gençleşmesinde en önemli etkendir diyor. En önemli kısmı da yok. Yani eyvallah ne diyor bak. Bahçe işleri insanı dinlendiren en önemli etkin. Dinlendiren. Gençleştirmek. Aa. Ha sonrasında gençleştiğinizi hissettirirsiniz. Hissedersiniz diyor konuşabilirsem. Bu şeyler şeyler beni mahvetti bu ünsüz benzeşmeleri. Gençleştiğinizi hissedersiniz diyor ama bu da yine en önemli vurgusuyla verilmemiş. Yani Ceyhan'a ulaşamıyorum, bunu çıkaramıyorum. En önemli vurgusu olayı değiştiriyor. E ne alıyorum ben sadece buradan? Hayata bağlamak değil mi? Aman dikkat. Ürün almak sizi hayata bağlar, gençleştirir. Yani hocam doğayla içli dışlı olursan, bir şeyler yaparsan, ürün alırsan, verirsen, gidersen, gelirsen insana güzel şeyler kazandırabilir yani neden olmasın? Değil mi? Bursa çok yerinde bir cevap oldu. Saygı duyuyoruz hocam. Geçtim bu soruyu da. Geldim son soruya. Hiç kafaları yakmaya gerek yok. on üç on beş dakikalık videolar fazlasıyla yeterli olacak. Ulaşılabilir. İlk adım soru kökünü çizmek. Yaptım hocam. Sonra seçenekler. Bakın ne kadar seri çiziyorum.
Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran tek unsurdur. Kolaylaştıran tek unsur. İnsanlar teknolojiden uzaklaştıkça hayata alışırlar. Uzaklaşmak, teknolojiyi yakalamak sınırlı bir şekilde algılanmamalıdır. Sınırlı bir şekilde. Telefon ya da tablet kullanarak teknolojiyle içli dışlı olunmalıdır. İçli dışlı olmak. İnsanın teknolojiyle ilişkisi kullanım ile sınırlandırılmalıdır diyor. Kullanım ile sınırlandırmak. Bitti. on on beş saniye, hadi yirmi saniye benim seçenekler arasında anahtar kelime yapma sürem hocam. E o zaman hemen başlayalım. Bakalım hangisine gideceğiz? Çat diye cevap bulabilecek miyiz? Ne diyor? Teknolojinin varlığı sadece pahalı telefonlarla, pahalı tabletlerle hissedilmemeli. Tamam, eyvallah. Teknoloji demek yaşamın kolaylaşması demektir. Sıradan bir telefon bile hayatınızda çok önemli dokunuşlar yapabilir. Bu noktada teknolojiden uzak değilsinizdir. Teknolojiyi yakalamak son model kullanımlarla da olmaz. <laughs> Yani bu adam ne diyor? Sadece telefon ya da pahalı bir tablet, illa ben şu bilgisayarı kullanıyorum, illa bilmem ne, illa son model kullanım, bununla olmaz diyor. Sen diyor teknolojiyi yakalamayı, teknolojiyi kullanmayı diyor sınırlı algılama Allah aşkına. Ceyhan benim en net cevabım. Daha ötesi olamaz. Tekrar birinci adım arkadaşlar, bütün sorulardan soru kökünü çiz. Bak. Soru kökü mutlaka çizilmeli. İkinci adımda artık taktiği uygulamaya kalıyor. İkinci adımda taktik. Ama ne olursa olsun yeryüzündeki bütün soruların taktiği öncelikle soru kökünün çizilmesi. Sonrasında anahtar kelimeler ve parçaya yürüme. Sizden ricam şu arkadaşlar. Şimdi geldik ödeve. Ödevi verelim, ricamızı da o arada dile getirmiş olalım. Şimdi Ultra Hız Paragraf Kampı kitabımız elimizde. Hocam ben şu mesajları da alıyorum. Hocam ben sipariş verdim daha gelmedi, başlayamadım diyenler var. Hiç sorun değil, zaten videolar kayıtlı. Yani sen Temmuz'un on beşinde başlamazsın da Ağustos'un birinde başlamış olursun, denk gelir, ya da on sekizinde başlarsın, yirmisinde, otuzunda fark etmez, tamam. Gün hiç önemli değil çünkü önümüzde koskoca bir yıl var. Ben on beşinde başlattım. Ha, benimle birlikte gidenler doğal olarak kitabı aynı anda bitirecekler. Yani bu çok böyle sıkıcı olmayacak. Kitap daha eğlenceli olacak. Ama benden sonra başlayanlar için de hiçbir şey değişmez. Kesinlikle harika olur, onu söyleyelim. Şimdi bu benim kullandığım kitap biliyorsunuz. on beş, on altı, on yedi, on sekiz bugün ayın on dokuzu arkadaşlar. on dokuz Temmuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaşılabilir, çıkarılabilir, bitti. Şimdi olumsuz soru kökünde önce seçenek sonra metin. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Diyalog tamamlama. Önce verilen cevabın ilk birkaç cümlesi, sonra seçenekleri denemek. Yer değiştirmede ilk iki cümle çok altın değerindeydi. Taktiği şimdi çok böyle soyut bir şekilde anlatmak istemiyorum. Mutlaka videodan götürün. Paragrafta anlatımda da yine seçenekler üzerinden ulaşılabilir, çıkarılabilir de. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, tam beş soru tarzının bir, iki, üç, üç tanesi önce seçenek sonra parça üzerine gidiyor. Yani bize ne verdi ya da ne vermedi önce ona bir bakalım da sonra yürürüz mantığıyla yürüyoruz. Yani soruların oyunlarını tek tek bozuyoruz hocam. Ne geldi ne var sırada? Getirilebilir getirilemez. Bugün on dokuz Temmuz, yarın yirmi Temmuz, getirilebilir getirilemezi konuşacağız. Hiç ara vermeden inşallah. Yani işte cumartesiye geldi, pazartesi oldu, salı şöyle bir şey oldu, çarşamba İnşallah bir aksilik olmadan, ara vermeden tamamını böyle yirmi, yirmi bir, yirmi iki, üç falan diye götürüp bitirmeye çalışacağız. E o zaman neyin üstünü çizdik? Zamanında olumsuz soru kökünün üstünü çizmişiz. Bugün de ulaşılabilir, çıkarılabilir. Çok uzattım hocam. Yapacağınız şey ulaşılabilir, çıkarılabilir. yirmi dokuz. Hemen şöyle açtınız hocam.
Ulaşılabilir çıkarılabilirle ilgili size tam böyle yirmi tane bomba soru vermişim. Hah, burada hocam ulaşılabilir çıkarılabilir. Üstünü de çizdik. yirmi tane soru vermişim. Bunları böyle çok zaman tutmadan, hatta hiç zaman tutmadan. Şu an lütfen zaman tutmayın arkadaşlar. Kitabımızda tabii mantık ultra hız ama burada bunu çözdükten sonra onu kazanacağız. Bundan sonra sınav soruları üzerinden gitmenizde büyük fayda olacak. En azından denemek adına, taktikleri oturtmak adına. Hiç acele etmeden böyle seri bir şekilde sorulara baka baka gidin arkadaşlar. Bölmeyin çok fazla. Yani onu çözdüm hocam, onu da evvelsi gün çözerim, üç saat sonra çözerim. Hayır. Paket gibi düşünün bunu. yirmi soruyu çözün, bir bırakın. Yani ortalama on beş üzeri falan benim bu testlerde beklediğim doğru sayısı arkadaşlar. on beş, on altı, on yedi, on sekiz o civarlar genelde beklediğim doğru sayısı iki, üç, beş civarı olmamalı zaten. Ondan aşağı düşenler taktik videolarını bir daha bir daha izlemeliler. Güzel gidiyoruz. İnşallah arkadaşlar bu kamp bitecek. Ardından bir sekiz on günlük aramız olacak. Yazım noktalama kampına başlayacağız. Ağustos'un sonuna doğru da o bitecek. Bu arada ben bir Eylül itibariyle konu anlatımlarına başlayacağım biliyorsunuz. En baştan alacağım her sene olduğu gibi. bir Eylül itibariyle başlayacağım konu anlatımlarının fasiküllerini hazırlıyorum arkadaşlar. Bu sene diğer senelerden farklı bir şey yapacağız. Fasikül e, vereceğim sizlere. Yani öncelikle onu sunacağım, diyeceğim ki bu konuyu bugün bitirdik arkadaşlar. Ses bilgisi bitti. Hadi bakalım birinci fasikül ses bilgisi bitsin. İkinci fasikül sözcük yapıp bitsin. Yine böyle bu kitap tarzında böyle çek kopart fasiküllerin olduğu sizleri ödevlendireceğim. Çok güzel bir ürünle inşallah karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Gece gündüz onun hazırlıkları sürüyor. Bir yandan da kamp videoları var. Güncel ve gününde çekiyorum videoları biliyorsunuz. Uzattın hocam. Yarın görüşmek üzere. Kolay gelsin.